Bu şekilde kaç numaralı cümle yanlıştır? Allah'ın evrene koyduğu düzenin özellikleri. Allah'ın varlığını, birliğini ispat eder, akıl sahibi insanlar ibret alır, bu düzende tesadüfi birliktelik söz konusudur, düzeni oluşturan her şey ahenk içerisindedir. Çevremizde gördüğümüz her şey belli bir uyum ve ahenk içerisindedir. E, Allah evrende var olmuş ve var olacak her şeyi belli bir ölçüye göre planlayıp programlamıştır ve ortaya çıkan her şey Allah'ın varlığını ve birliğini ispat etmektedir. Ayrıca akıl sahibi insanlar bu durumdan ibret alır, buna göre kendisini, kendi durumlarını ayarlar. Bu düzende tesadüfi birliktelik söz konusudur. Bu düzende tesadüfi birliktelik söz konusu değildir. Allah evrende var olmuş ve var olacak her şeyi belli bir ölçüye göre planlayıp programlamıştır. Yani bu durum yanlıştır. Düzeni oluşturan her şey ahenk içerisindedir. Çevremizde gördüğümüz her şey içerisinde bir uyum, bir ahenk vardır. Bu doğrudur. Hangisi yanlıştır demişti. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Başarılı olmak için kişinin çalışması, çabalaması, yaptığı işlerle ilgili gerekli her türlü gayreti göstermesi ve sorumluluklarını yerine getirmesi gerekir. Bu yüzden kişi öncelikle çok çalışmalı ve başarılı olmayı Allah'tan beklemelidir. Çok çalışmasına rağmen arzu ettiği başarıya ulaşamayan insan da ben ne bahtsızım diyerek Allah'ın takdirine isyan etmemeli, gayreti elden bırakmamalıdır. Buradaki parçada insanın başarılı olması için çok çalışması gerekliliğinden, gerektiği her türlü gayreti göstermesi gerekliliğinden bahsetmiş, yani emek harcaması gerekliliğinden bahsetmiş. Ayrıca elinden gelen tüm gayreti gösterdikten sonra gerisini Allah'tan beklemelidir derken Allah'a tevekkül etmelidir, Allah'a güvenmelidir demiş. Bunun sonucunda başarısız olursa da ben ne bahtsızım dememeli, Allah'a isyan etmemeli demiş. Yani başarı için önce insanın gayret etmesi gerekliliği üzerinde durulmuştur. İnsan çalışmasına karşın bazen bahtsız olabilir demiş. Bu ifade doğru değildir. Ben ne bahtsızım dememeli demiş. Yani buna ulaşamayız. Allah'ın takdirine rıza göstermeli, Allah'a isyan etmemeli, bu olacaktır. Kişi gereklerini yaptıktan sonra başarılı olmayı Allah'tan beklemelidir. Yani elinden gelen tüm çabayı gösterdikten sonra Allah'a tevekkül etmeli, Allah'a güvenmelidir. Bu olacaktır. Hangisine ulaşılamaz demişti. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Bu bilgilerden yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Ayet, gece ve gündüzün peş peşe gelmesinde Allah'ın göklerde ve yerde yarattığı her şeyde Allah'a karşı sorumluluk bilinci taşıyan bir toplum için ibretler vardır. Yunus Suresi altıncı ayet. Bilimsel bilgi, dünyanın kendi çevresindeki dönme hızı eğer daha yavaş olsaydı gece gündüz arası ısı farkları çok yüksek olurdu. Eğer daha hızlı olsaydı atmosfer rüzgarları çok büyük hızlara ulaşır, kasırgalar ve tufanlar hayatı imkansızlaştırırdı. Burada verilen ayet ve bilimsel bilgide Allah'ın evrendeki düzeni bir ölçü ve plana göre yarattığı ile alakalı bilgi vardır. Her şeyi belli bir ölçü, bir düzene göre yaratmasıyla ilgili bilgi vardır. Yani evrendeki düzen ve işleyişin insanlar tarafından yapılan bilimsel çalışmalarla tespit edilebildiği sonucuna ulaşabiliriz. Ayetlerle bilimsel araştırmaların evrende mü- mükemmel bir uyum olduğunu kanıtladı. Evet, bu da vardır, ulaşılabilir. Bilimsel veriler ayetler ile çeliştiğinde ayetlerin esas alınması gerektiği demiş. Yukarıda bilimsel verilerle ayetler çeliştiğinde ayetlerin esas alınması gerektiğine dair herhangi bir bilgi yoktur. Buna ulaşamayız. Allah'ın insanlardan evren üzerine düşünmesini istediği demiş. Evet, Allah'a karşı sorumluluk bilinci taşıyan bir toplum için ibretler vardır diyor ayette. Buna da ulaşabiliriz. Hangilerine ulaşılabilir demiş. bir, iki ve dördüncü öncüller olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu hikaye aşağıdaki sorulardan hangisine cevap olabilir? Dervişin biri gezerken ayaksız bir tilki gördü. Nasıl yaşar bu hayvan, ne yer ne içer diyerek Allah'ın lütfuna hayran oldu. Derken bir aslan çıka geldi, ağzında çakal taşıyordu. Görkemli ve korkunç hayvan avının bir kısmını yedi. Doyunca kalanını bırakıp gitti. Tilki artığa doğru sürünerek yaklaştı ve afiyetle yiyip karnını doyurdu. Tilkinin yiyeceğinin ayağına geldiğini gören derviş efendi kendi kendine, bir tilkinin rızkını ayağına gönderen Allah benimkini neden göndermesin ki diyerek çalışmasına gerek olmadığını, bir köşeye çekilip oturabileceğini düşündü ve ekledi. Allah nasip etmezse aslan bile gücüne güvenerek yiyecek bulamaz. Düşündüğü gibi yaptı. Rızkım Allah'ın görünmeyen hazinesinden gelir. Hayret etmem gerekmiyor diyerek beklemeye başladı. Bekledi bekledi. Ne gelen var ne giden. Günler geçip gitti, derviş zayıfladı, eridi bir deri bir kemik kaldı. Güçsüz ve bitkin bir haldeyken bulunduğu mescidin mihrabından bir ses duydu. Ey tembel adam diyordu ses, kendini ayaksız bir tilkiye benzeterek neden miskin miskin oturuyorsun? Kalk, yırtıcı aslan ol, başkasının artığına göz dikmeyi bırak. Sana yakışan artık yemek değil, artık bırakmamaktır. Gücüyle aslan gibi olan başkasından yiyecek bekler mi? Haydi kalk, kolları sıva, çalış ve rızkını kazan. Hem kendin ye, hem muhtaçlara yedir. Buradaki hikayede insanın kendi çabasından bahsetmektedir. İnsanın emeğinin karşılığını almasından bahsetmektedir. Yani bir işin yapılması için insanın bedeniyle ve kafasıyla çalışması gerektiğinden, emeğinden bahsetmiş. Burada dervişin yanlış bir durum sonucunda beklemesinden, yani yanlış kader anlayışının sebeplerinden bahsetmiştir. Bu olacaktır. Evrendeki ölçü ve düzenle alakalı bilgi yoktur. İnsan iradesi. Verilen ayet aşağıdaki kavramlardan hangisiyle daha çok ilgilidir? Allah geceyi gündüzün içine sokar, gündüzü de gecenin içine sokar. Güneşi ve ayı da koyduğu kanunlara boyun eğdirmiştir. Her biri belirlenmiş bir süreye kadar hareketlerini sürdürürler. İşte bu Allah'tır, Rabbinizdir. Mülk yalnızca O'nundur. Allah'ı bırakıp da ibadet ettikleriniz bir çekirdek zarına bile hükmedemezler. Fatır Suresi on üçüncü ayet. Burada Allah'ın gece ve gündüzün içine sokmasından, gündüzün de gecenin içine soktuğundan ve bunların belirlenmiş bir süreye kadar hareket ettiğinden bahsetmekte. Belirlenmiş bir süreyle alakalı olan kavram ecel kavramıdır. Ecel, ömür denilen zaman diliminin dolmasından, insan hayatının sona erdiği vakitten bahsetmektedir. Yani süreyle alakalı olan durum eceldir. Tevekkül, Allah'a güvenmek demektir. Elinden gelen tüm çabayı gösterdikten sonra gerisini Allah'a bırakmak demektir. Tevekkül olmayacaktır. Rızık, insanların ihtiyaç duyduğu ve yararlandığı şeylerin Allah tarafından verilmesiyle, Allah tarafından sağlanan her türlü nimet demektir. Bu da değildir. Kaza ise Allah'ın kader olarak takdir edip planladığı olayların yeri ve zamanı gerçe- geldiğinde gerçekleşmesi demektir. Bu da olmayacaktır. Yukarıda belirlenmiş bir süreden bahsettiği için ecel kavramıdır. Doğru cevabımız.